Hemen kaçmamız lazım anneciğim. Çabuk siren kafa bizi yakalamadan. Çabuk <laughs> Eliz, ben çok korkuyorum anneciğim.
Anne. Ben de.
Nereye gidelim? Nereye gidelim?
Saklanalım.
Şuraya.
Evet.
Şurada bizi görebilir mi acaba Eliz?
Görebilir.
Ya ne yapacağız?
Evet.
Nasıl bilmiyorsun? Görmedin mi koca siren kafayı az önce arkandaydı?
Evet.
Görmedin mi az önce?
Gördüm.
Kızım ne yapacağız?
Oraya saklanalım.
Neresi orası?
Orası, orada kimer kapı yok.
Hadi gel anneciğim, çabuk saklanalım. Eyvah! Şu ağacın arkasına saklanalım mı?
Orada yok.
Burada yok mu? Gel gel. Gel gel bak, bu ağacın arkası hem gölge. Anneciğim gel buraya saklanalım. Hem gölge burası.
Evet.
Değil mi anneciğim? Hem de şey, nedir adı? Burada bizi bulamaz bence. Ne kadar büyüktü gördün mü Eliz? Eliz ne kadar büyüktü gördün mü anneciğim? Ben de gördüm. Çok korktum ya Eliz. Eliz gör, görür görmez kalbim çok hızlı çarptı biliyor musun?
Benim de.
Neyse Ayaz'ı alalım okuldan da. Ayaz'ı alalım da. Eliz burada karıncalar var arkanda, yaslanma. Kızım karıncalar, karınca yuvasına gelmişiz baksana.
Evet.
Bir sürü karınca var. Siren kafadan kaçalım derken karıncalara yakalandık Eliz. Eliz arkanda. Bu ne böyle? Hemen kaçmamız lazım.
Aa, kimer kapı.
Siren kafadan kaçalım hadi. Eliz arkamızda bir tane mavi gelmiş bu sefer de kızım.
Evet.
Mavi siren kafayı görüyor musun anneciğim?
İşim evet.
Gördün mü?
Evet.
Ya bu nereden geldi ya buraya Eliz? Kaçmamız lazım. Gel buraya. Değil. Ay su mu var burada? Değişik hareketler yapıyorlar. Arkadaşlar biz siren kafadan kaçtık. Mavi siren kafadan, bir de büyük siren kafadan, değil mi anneciğim?
Evet.
Biz çok hızlı koştuk Eliz'le, kurtulduk. İkisini de yendik. Değil mi anneciğim? Şimdi Ayaz'ı bekliyoruz. Ayaz'ı alacağız okuldan. Ama siren kafaları e, geçmek için bayağı saklandık Eliz'le. Bayağı da koştuk. Onları ektik, artık kurtulduk onlardan. Bir daha ekmek mi yaptık?
Onu ekmek yaptım. Evet.
<laughs> Nasıl yani?
Çünkü, çünkü onları yedik.
Sen korkuyor musun siren kafadan anneciğim?
E, evet.
Ama kurtulduk, onlar yok artık değil mi?
Evet. Bak orada da.
Yok hiçbir yerde. Hep, evet hepsi
Orada da yok. Ağacın arkasında da yok.
ağacın arkasında da yok. Hepsinin, hepsinden kurtulduk. Hepsi gitti artık.
Evet.
Hiçbiri yanımızda değil.
Mavi de gitti.
Mavi de gitti. Diğer kahverengi büyük siren kafa da gitti. Değil mi anneciğim?
Evet.
Hepsi evine gitti. Bir daha da gelmezler inşallah.
Biz de zaten çok yorulduk Eliz'le. Şimdi dinleneceğiz değil mi anneciğim?
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar gördünüz mü Eliz'in köpek balıklarını?
Ya.
Korsan var bir de iki tane değil mi Eliz?
Evet.
Gel.
Orada da var.
Bakayım anneciğim. Ne varmış bir de? Aa, aa, ikiz korsanlar.
Evet.
Çok iki tane var değil mi anneciğim?
Hadi gel. Gel.
Aa, ne kadar güzel arkadaşlar.
Benim bebeğim var.
Bak. Bebeğini de ama bir şey söyleyeceğim Eliz, zaten bebeğin deniz kızı seni kurtarabilir. Değil mi anneciğim?
Hayır. Hayır. Annesini bulacak onu. Onu annesine vereceğim.
Annesine mi vereceksin? Arkadaşlar Eliz denize açılacak ve küçük deniz kızının annesini bulmaya çalışıyor. Sen ne kadar iyi bir kızsın Eliz. İnanamıyorum.
Banyo yaptım ben.
Banyo mu yaptın? Buraya gel. Sen deniz kızının annesini bulmak için hayatını tehlikeye mi atıyorsun?
Bak. Kuyruğu var.
İnanmıyorum arkadaşlar.
Kuyruğu var.
Eliz bu küçük deniz kızının annesini bulmak için.
Bak kendi var.
Emziği de var. Ya Eliz sen bunun annesini bulmak için denize açılacaksın şimdi. Ve deniz kızının annesini bulacaksın, öyle mi?
Bak.
Ay sen çok iyi kalpli bir bebeksin.
Bir de diyor. Bir de diyor.
Çok tatlı.
De.
Takabiliyor musun emziğini? Eliz bir şey söyleyeceğim sana. Nasıl bulacaksın anneciğim?
Annem.
Arkadaşlar bakın ne kadar iyi bakıyor Eliz bebeğini, görüyor musunuz ya? Of, harika bir bebeksin. Eliz bir şey söyleyeceğim sana. Ee, peki sen bu deniz kızının annesini nasıl bulacaksın? Deniz kızı bebeğinin annesini.
Ama delirtti o.
Denizde mi? Bana bak, nereye bakıyorsun?
Hayır ama.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen gidiyorsun o zaman. Ben seni çok özleyeceğim ama. Ben de geleyim seninle, tamam mı?
Ben de. Evet. Evet.
Ben de yanınızda Ben de yanınızda durayım, olur mu?
Babam gitti. Evet.
Ondan sonra bu bebişi annesini buluruz. Sonra veririz annesine.
Evet.
Deniz kız annesini, olur mu?
Annesi deli, onu vereceğim ona.
Evet ama köpek balıkları bizi kovalarsa korsanlar bizi korur mu acaba?
Evet.
Korur değil mi anneciğim? Tamam o zaman hadi gidelim biz ya, yavaş yavaş açılalım denize. Bakalım deniz kızının annesini bulabilecek miyiz arkadaşlar?